Merhaba, hayatında bir gün bile spor yapmış, spor seven herkese selamlarımı söylüyorum. Ben Mutlu Küçük, spor eğitmeniyim. Bugün sizlerle sporda kontroloji, kontroloji nedir ondan bahsetmek istiyorum. Kontroloji derken hareketlerin kontrolünden söz edeceğiz. Bir hareket yaparken vücudu nasıl kontrol etmeliyiz, kasları nasıl kontrol etmeliyiz ki egzersizler daha fazla bize fayda sağlasın. İlk hareketimizi biceps curl'da göstereceğim size. Kontrolsüz bir şekilde yapacağım. Şu an hiçbir kontrolcüyle alakası olmayan şekilde hareketi yaptığımda bana hiçbir fayda sağlamıyor. Eklemime zarar vermekten başka. Ama hareketi kontrollü bir şekilde yapmam gerekirse kontrollü yaptığımda hem biceps kasım, hem dolaylı olarak triceps kasım, hem de ana merkez olan abdomen kaslarım da çalışmış oluyor. Hareketi bu yüzden kontrollü yapmak çok önemli. Hareketin devamında size aynı şeyi, aynı kontrolü karın hareketlerini göstereceğim. Chest dip yapacağız. Chest dip'te kontroloji olmadan yapsam nasıl oluyor? Peki kontrollü yapsam nasıl oluyor? Şu an ilk olarak size kontrolsüz yapacağım. Elimi başımın arkasına bağladım. Hiçbir şeye dikkat etmiyorum. Yaptığım tek şey boynuma, omurgama zarar vermek. Doğru şekilde yaparsam eğer ellerimi bağladım. Bel boşluğumu kapattım. Yere doğru bastırdım belimi. Nefes aldım. Verirken yükseldim. Aldım, döndüm. Burada abdomen kaslarım daha fazla çalıştı. Belim zarar görmedi çünkü boşluk kapalıydı. Boynumdan çekiş almadım. Tüm gücü karın kaslarımı kullanarak kalkış yaptığım için daha fazla güç harcadım. Daha fazla doğru noktaları çalıştırmış oldum. Peki bir diğer kontrolcüyü bacak hareketlerine görelim. Bacak hareketlerini kontrolsüz yapsam nasıl oluyor? Kontrollü yapsam nasıl oluyor? Leg circle'la başlamak istiyorum bu konuda. Bacağımı kaldırdım 90 dereceye. Önce kendi içine yatıracağım, daire çizeceğim. Başladım çizmeye. Kontrolsüz bir şekilde dairemi çiziyorum. Şu an pelvis dönüyor. Bel stabilizasyonum hiç yok. Ve bacağımda hiçbir ağrı hissetmiyorum. Bunu akşama kadar yapsam belki yukarıda tutmaktan canım yanar. Kontrollü bir şekilde yapacağım şimdi. Bel boşluğumu olabildiğince kapattım. Tabletop'tan yükseldim. Alttaki ayağımı flex'e aldım, üstteki point'te tuttum. Önce kendi içine pelvisimi sabit tutmaya çalışıyorum. Belim sabit.
Yarısında nefes aldım, yarısını verdim. Kontrollü yaptığımda karın kaslarım güç harcıyor çevirmek için. Alttaki bacağımı baskıya yaptığım için femur kasım çalışıyor. Burada circle yapan üstteki bacağım hem iç bacak hem hamstringlerim hem quadriceps'im hepsi orada çalışmış oluyor. Daha kontrollü ve ağrısız, sakatlık oluşmayacak şekilde çalışıyor. Kalça için de aynı şeyden bahsedersek bridging de yapacağız aynı şeyi. Kontrollü ve kontrolsüz yapacağım. Zaten farkı çok iyi göreceksiniz. Kontrolsüz başlıyorum. Hiçbir kasımı hissetmedim. Hiçbir kasıma odaklanmadım. Sadece kalçamı kaldırdım. Şimdi kasıma odaklanacağım. Bel boşluğumu kapattım. Kalçam odak noktam. Yavaşça nefes aldım. Omurgamı tek tek kaldırdım. Verdim. Tek tek koydum. Odak noktam kalçam. Ama beni taşıyan karın kaslarım. Omurgamı tek tek alırken bile karın kaslarımı nasıl tek tek çıktığını ve bırakırken nasıl tek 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 kalçamın izin verdiğini fark etmişsinizdir. Bu noktada daha fazla kas çalıştırmış oldum. Yani kontroloji çalıştırdığımız bölgenin daha doğru çalışmasını, aktif olmasını sağlar. Hangi bölgeyi çalıştırıyor olursanız olun, kontrollü bir şekilde çalışın. İlk önce beyinde başlar egzersiz. Ben burada bisepsimi çalıştıracağım dersen beyin oraya komut gönderir ve başlar biceps çalışmaya orada. Ama sen ben egzersiz yapıyorum dersen akşama kadar da bunu yapsan hiçbir kol hiçbir şekilde çalışmaz. Sadece eklemler zarar görür. Kontrolojinin ne demek olduğunu anladıysanız hayatınızda kontrol dolu sporlar diliyorum size.